SGK'nın uyguladığı bazı fırsatlar var arkadaşlar. Bu fırsatlarla 6 yıl avantajlı erken emeklilik var. Çalışan kadınlar hem iş hem de ev hayatını birlikte götürürken fazlaca sorumluluk yükleniyor. Çocukları olan kadınlar için ise süreç daha da ağırlaşabiliyor. Tam bu kapsamda SGK'nın uygulamaları erken emeklilik fırsat kapılarını açıyor arkadaşlar. Çocuğa bağlı borçlanmalar, staj sigortası gibi detaylar kadınların daha erken emekli olmasını sağlıyor. Normal şartlarda emeklilik hesabında staj başlangıcı ve stajda geçen süreler dikkate alınmaz. Ama doğum borçlanmasında bu süreler geçerli oluyor. Bu yüzden anneler eğer stajın başladığı tarihten sonra doğum yapmışlarsa bu doğumları 3 çocuğa kadar borçlanabiliyorlar. Bunun yanında doğum borçlanması annelere çocuk olduktan sonra çalışmasalar bile prim kazandırabiliyor. Sigortalı kadının doğumdan sonraki 8 haftalık, çoğul gebelik halinde ise 10 haftalık süreleri doğuma 3 hafta kalıncaya kadar çalışması halinde doğum sonrası istirahat döneminde birlikte toplam 2 yıllık süre borçlandırabiliyor. Kadın sigortalı doğum nedeniyle çalışmadığı en fazla 3 defa olmak üzere ikişer yıllık sürecini, yani toplamda 6 yıllık süreci borçlanabiliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu borçlanmalar erken emeklilik kapısını açabiliyor. Bunun yanında başkasının sürekli bakımına muhtaç derecede ağır engelli çocuğu olan kadınların da erken emeklilik imkanı bulunuyor. Bu durumdaki kadınların 1 Ekim 2008 sonrası çalıştıkları her gün 1.25 gün olarak hesaplanıyor. Çocuğun bakımını üstlenen kadınların primi artarken emeklilik yaşı da öne çekiliyor. Umuyoruz kadınlar bu fırsatları değerlendirir. Umuyoruz erken emeklilik kapılarını siz de açarsınız. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi ve beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.